Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Kur'an altı. altıncı hafta dersimizi işleyeceğiz. Konumuz, bu haftaki konumuz arızi sıfatların işlenmesi ve yüzüneden üç yüz kırk bir ila üç yüz ellinci sayfa aralıklarının okunması, yüzüne okunması. Ben şimdi üç yüz kırk birinci sayfayı okuyup onun üzerinde arızi sıfatları da zaman zaman anlatıp bazı önemli noktalara değinip size örnek sunmak istiyorum. <clears throat> üç yüz kırk birinci sayfa Kad eflehel mu'minun diye başlıyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, Auzu Besmele'de birkaç hatırlatmam gereken husus var. Bunlardan birincisi e'uzu, e'uzu derken bu kelimenin ayn harfini düzgün telaffuz etme. Tam mahrecinden çıkarma. E'uzu, e'uzu şeklindeki ifade yanlıştır. Daha boğazdan e'u, e'u, e'u. <clears throat> Bir diğeri Euzu billahi mineşşe mineşşe şin harfinin şeddesine biraz daha baskın, baskı uygulama, şeddeyi biraz daha ön plana çıkarma, bariz hale getirme. Ne oluyor? E, hatalı okuyuş şöyle oluyor. Euzu billahi mineşşey, mineşşey, mineşşey. Sanki şeddesizmiş gibi, sadece harekeliymiş gibi e, bir yanlış telaffuz etme şekli var. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Oradaki şin harfi, bakın unutmayın, şin harfi, sat harfi, S, S harfi, yani peltek harflerin hepsi daha doğrusu zal harfi, za harfi, Y harfi, ayın harfi, <clears throat> aklıma gelenler bunlar. Bu harfler şeddeye kolay kolay doymuyor. Bunların şeddesini biraz daha belirgin hale getirmek gerek. Bir diğeri de şeyta, ta, ta, şeyda, şeyda, da ifadesi yanlıştır. E, kalın ve ince arasında, şimdi arızi sıfatlarda tefhim ve terkik diye bir husus var. Şeyta, ta, ta. Şimdi e, ta harfinin önünde bir tane harfi metten elif var. Şeyta, bunu uzatan. Bakın ta, ta harfi kalın, anladık. Onu uzatan harf de kalındır. Şeyta, ta, a. Bakın devam eden a sesi o da kalın. Şeyta, ta, ta, ti, ti, i, tu, u. Yani harfi söyledikten sonraki uzattığınız o ses de nedir? Kalın bir sestir. Buna tefhim deniyor ve arızi bir sıfattır. Kah vardır, kah yoktur. Yani kalın harf varsa vardır, kalın harf yoksa tefhim yoktur. O zaman da terkik vardır. Şey da, da derseniz terkik olur. Tabii en, en temelde e, lazımi sıfatlardan olan isti'la ve istifaleyi de e, tabii ki yanlış uygulamış olursunuz. Netice olarak şey, ta, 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 ta harfini ifade ederken isti'la sıfatı dediğimiz dil e, kökünü yükseltmek ve sesi ağız kubbesine doğru sıkıştırmak, üst damağa doğru sıkıştırmak ve şöyle kalın, tok bir ses elde etmek. Şey, ta, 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 da, da değil, ta şeklinde tok bir ses elde etmek. Besmele'ye geçer, geçecek olursak Bismillah, Bismillah, bis, bis, s, sin harfine dikkat edin. Sin harfinin Bismillah çok silik, silik, sönük, e, çok zayıf ifade ediliyor ve e, Bismillah, yani yanlış ifade edemiyorum. Ee, ama ifade eden arkadaşlarımız var. Onlar da lütfen dikkat etsinler. Bismillah, bis, s, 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 şu ses çıkacak. Bir diğeri de Rahmanirrahim, Rahmanirrahim, Ha, Ha, Ha. Ha'daki güzelliğe bakar mısınız? Rahmanirrahim. Bu nerede? Rahmanirrahim, Rahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. H harfinin mahrecini bulacaksınız arkadaşlar. Bu hocanın ağzından alınan e, bir uygulamadır. Onu bir şey edip bulacaksınız. Evet, ben okuyuşuma geçiyorum. <clears throat> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kad eflahal mu'minun. Ellezîne hum fî salâtihim khâşi'ûn. Bu ayetlerin değerlendirmesini yapalım. Evet. <clears throat> Değerli arkadaşlar, hemze sakin olduğu zaman mu'minun, mü, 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 bakınız bu ses yanlış. Mü, yani e, sanki sekiyor. Sekme ifadesi yani mü, mü, hıçkırır gibi, o yanlıştır. Kad eflahal mu'minun, mu'minun, mu'minun. Yani ses kayboluyor. Mu, ses geçti gitti. Ellezîne hum fi, hum fi. Çok önemli olarak dikkatinizi çekmek istediğim bir diğer husus, sakin mimlerin e, bazı arkadaşlar yanlış telaffuz ediyor ve sakin mime hareke veriyor. Ne gibi? Ellezîne humu fi, humu fi, humu, humu, humu. Neden kaynaklanıyor? Arkadaşlar dudakları humu, humu çarpıp bırakıyorsunuz.
Hum kalgale yapar gibi. Olmaz. Hum, hum, hum fi. Bakınız. Ellezîne hum fi, hum fi, hum fi. Dudaklarımı ayırmadan, açmadan ağzımı, dudaklarımı birbirinden koparmadan fa harfine geçiyorum. Yani mahreçte bir küçük bekleme yapıyorum. Ellezîne hum fi, hum fi. Bu çok anlık bir şey. Yani belki bir saniyelik bir şey. Ellezîne hum fi, humu, humu çarpıp bıraktığınız zaman hareke verir gibi bir ses oluyor. Yanlış. Çarpıp bırakmayın. Yumun biraz yumuk kalsın. Ellezîne hum fi, hum fi böyle yapışsın birbirine. Bir diğer husus. Sat harfi. Sat harfini bazı kardeşlerimiz sin gibi söylüyor. Dikkat edeceğiniz harfler sat, ta, kaf, özellikle bunlar. Diğer kalın harflere de tabii dikkat edeceksiniz. Sat harfinin kalınlığına özellikle dikkat. Fi salatihim, fi salatihim, fi sala, sala, sela, sala, bunlar yanlış. Fi salatihim. Abartıya da kaçmayın elbette. Ellezîne hum fi salatihim ha. Bakınız aynı geldi mim. Him ha, him ha, him ha, him, him khâşi'un. Fi salatihim khâşi'un. وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. Aynı gene e, mim, sakin mim burada da geldi. وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ هُمْ. Bağışlayın. Estağfurullah. Estağfurullah. وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ.
Arkadaşlar, lagvi, lagvi, bakın çok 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 önemli bir kelime. Bunu lavi, lavi gibi lütfen söylemeyin. Lagvi, lagvi. Hele hele bazı kardeşlerimiz lakvi, lakvi diyor. Gayn harfine kaf sesi veriyor. Gına kelimesine gına diyor mesela. Egniya, egniya diyor. Buraya da anil lakvi diyecek. Olmaz. Gayn sesine lagvi. وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ. وَالَّذ۪ينَ هُمْ li, dikkat edin. Hum li, hum li demiyorum. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ. Bir diğer dikkatinizi çekmek istediğim nokta Z harfi. Bu harfi bazı kardeşlerimiz peltek harf gibi söylüyor. Yanlış. Lizze, z, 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 şu ses çıkacak. Safir sıfatı bunda da var. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ. لِفُرُوجِهِمْ حَ him ha. Dikkat edin. Bakın altını çiziyorum. İlla ala ezvacihim ev ma meleket eymanuhum.
Ev mâ meleket eymanuhum fe innehum gayru melûmin. Burada şu hususa dikkat çekmek isterim. İlla ala ezvacihim. Biliyorsunuz harf-i metten sonra sebebi met olarak hemze gelirse ve harfi metle sebebi met olan hemze ayrı ayrı kelimelerde bulunursa meddi munfasıl olur. Meddi munfasılın hükmü caizdir. Bu şu demektir. Bir elif ile dört elif miktarı arası uzatma hususunda özgürsünüz. Bir elif de uzatabilir, iki, üç, dört elif de uzatabilirsiniz. Şöyle bir soru gelebilir hocam. Neden e, caiz ve vacip diye kavramlar kullanıyoruz? Bunu neye göre belirliyoruz? Böyle bir soru sorulabilir. Cevaben deriz ki, biliyorsunuz kıraat imamlarımız var. Biz kıraat imamlarından Asım'ın Hafs rivayetini esas almışız. Ona göre okuyoruz. Ama onun gibi dokuz tane daha imam var. İmam Nafi var, İbn Kesir var, Ebu Amr var, İbn Amir var, Kisai var, Hamza var, Ebu Cafer var. On tane efendim kıraat imamımız var. Bunların hepsinin ittifak ettiği noktalara vacip, farklı farklı e, düşündükleri konulara da caiz diyoruz. Meddi munfasılı bir kısmı dört, bir kısmı beş, beş olan da var. Verş mesela beş elif miktarı uzatır. Bir kısmı üç, bir kısmı iki, bir kısmı bir. O zaman demişler ki bunların ittifak ettiği nokta bir elif miktarı. Yani beş elif okuyan da bir okuyor, dört de okuyan bir, en az bir okuyan da bir okuyor. O zaman bir elif miktarı e, zaten birden aşağısı olmadığına göre demek ki bu caizdir. Bir de oku, iki de oku, üç de dört de.
Meddi muttasıl ise e, imamlar beş elif miktarı dört, üç, iki. ikiden aşağısına e, cevaz veren olmamış. O zaman demişler ki imamların e, meddi muttasılın en az <clears throat> uzatılma miktarı kaç olarak e, en az hangi miktarda birleşmişler? iki. O zaman iki elif miktarı ittifak edilen noktadır. Dolayısıyla vaciptir. Yalnız şu hususa dikkat etmek gerek. E, Hafs'a göre, biz Hafs kıraatine göre okuyoruz. Asım kıraatine göre. Hafs'a göre meddi munfasıl da olsa dört elif miktarı uzatmak e, daha güzeldir. Caizdir ama dört elif miktarı uzatmak esastır. E, Hafs rivayetinde. Dolayısıyla arkadaşlar bakıyorum. Evet, hadır okuyuşunda caizdir diye bir elif miktarını tercih edebilirsiniz ama tahkik okuyuşlarınızda lütfen bir ölçünüz olsun. Üç uzatıyorsanız üç uzatın daima. Dört uzatıyorsanız daima dört uzatın. Ama dört elif miktarıdır ee, Hafs'ın belirlemiş olduğu met miktarı. Dolayısıyla siz de tahkik e, okuyuşlarınızda dört elif miktarı temel prensip edinin. Hadır okuyuşlarda bir elif miktarı meddi munfasıl için, iki elif miktarı da meddi muttasıl için geçerli olabilir. Bu hususa dikkat edin lütfen. Ee, bunu söylemişken meddi lazım en az iki buçuk elif miktarı vaciptir hükmü. Dabbe, cannu vella gibi. Bakın bu hususlara dikkat etme, etmeniz gerekir. Bu met hususunda biraz ihmalimiz söz konusu. Devam ediyorum. فَمَنِ ابْتَغَى وَرَاءَ ذَٰلِكَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْعَادُونَ.
Femen ibtegâ tegâ gâ. Bakın kalın harf. Femen ibtegâ. Siz de kendinizi okuyun, ses kaydını alın ve dinleyin. Bakın ses bu kadar kaliteli ve orijinal çıkmalı. Femen ibtegâ verâe zâlike feulâik verâe meddi muttasıl. Harfi metten sonra sebebi met olarak hemze gelmiş. Bunların ikisi bir kelimede bulunmuş. Verâe verâe en az iki elif miktarı vacip. Feulâike feulâike yine meddi muttasıl. Harfi metten sonra sebebi met olarak hemze ve bu ikisi bir arada gelmiş. Meddi muttasıl. En az iki elif miktarı uzatmak vaciptir. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ. Bakın şuraya dikkat edin ben okurken. لِأَمَانَاتِهِمْ ve him ve şu geçişe dikkat edin. Himi ve yapmayacağım. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ. Burada da hep sakin mim gelmiş. Yani e, üzerinde durmak istediğimiz bir konuydu. Güzel de e, tevafuk olmuş. وَالَّذ۪ينَ هُمْ li Bakın humuli değil. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ. وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى صَلَوَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ.
وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى صَلَوَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ. أُولَٰئِكَ هُمُ الْوَارِثُونَ. الَّذ۪ينَ يَرِثُونَ الْفِرْدَوْسَ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. الَّذ۪ينَ يَرِثُونَ الْفِرْدَوْسَ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. Bu ayeti yüz kere okusak yine de azdır. Rabbimiz Firdevs cennetinden bahsediyor. Onlar Firdevs'in varisleridirler. Firdevs cennetinin varisleridir. Hak ehli, hayır amel işleyen o salih müminler. Onlar Firdevs cennetinin ahalisidir. Hum fiha halidun. Orada ebedi kalıcıdırlar. Orada, orada zevk, sefa sürecekler. Hiçbir korku ve endişe duymayacaklar. Emniyet ve selam yurdudur. Allah hepimize oraya ulaşmayı nasip eylesin. Değerli arkadaşlar, hepinizi Allah'a emanet ediyorum.